Evet, merhabalar herkese. MYCARP işaretleyici marker'ı biraz size tanıtmak istedim. Toplam boy 44 santim. Burada büyük bir şamandıramız var, uzak mesafeden görünsün diye. Biliyorsunuz ki bot avcılığında yer işaretleme olarak kullanılıyor. Ürünümüz bu yeni model siyah. 420 gramda ağırlığı siyah yaptık. Yeni bir özel kaplaması var. Suya dayanıklı dış mekan boyası olarak geçiyor. Özel bir boyası var. 15 metre ip bulunuyor ağırlığın üzerinde. 1 metre civarında elastik bir ip var. Bu dalgada yani yük dalgada buraya geniş bölüme bindiğinde alttaki kurşunu oynatmaması veya kaldırmaması için bu absorbe ediyor. Yani bu yükü bu esneyerek absorbe ediyor gücü. Bu şekilde burada bir magnet yüksek, yani güçlü bir tutucu olan magnet bir mıknatıs var. Bunun zaten sudaki kullanımı videosu var mevcut sayfamızda. İlk önce ağırlığı aşağı bıraktıktan sonra en son kilitlemek için, yani tam böyle mesafeyi ayarlamak için dengeyi, bunu salıyorsunuz. Bu zaten aşağı indiğinde kilitleniyor ve daha fazla ipin açılmasını engelliyor. Bu şekilde çok güzel bir ürün. Yani uzak mesafe olta çekenler için işaretleme amaçlı çok güzel, çok sağlam. Parçalar torna yapımı, paslanmaz vida, paslanmaz malzemeler çoğu zaten. Burayı bir de şöyle çıkartıp, ya bunlar çıkıyor. Conta var üzerinde, bu su almasın diye. Bunun için isterseniz bir tane renkli geniş fosforlar oluyor. Onlardan takarsanız geceleri işaretleme yerinizi aydınlatır. Yani bu şekilde görebilirsiniz. Dediğim gibi bunun içinde bir yuva mevcut. Bu yuvanın içine taktığınızda, onu sıkıştırdığınızda oraya fosfordan geçiyor. Çünkü şeffaf bir malzeme bu. Yani fosforun ışığı dışarı geçebiliyor. Uzak mesafeden görünebiliyor. Dediğimiz gibi biraz zor takılır. Tamam. Bu şekilde ürünümüz bu şekilde.